TikTok yasaklansın kardeşim. Toplumun ahlakını bozuyor. Hatta sadece TikTok da değil. Benim sevmediğim, kullanmadığım bütün uygulamalar yasaklansın. Öyle mi Superman? Bunun gibi düşünüyorsanız bilmiyorum sizi. Ne diyeyim? Diyecek söz bulamıyorum bunun gibi düşünenlere. Benim düşüncem tabii ki de bu değil. Benim düşüncem ise şu. Biliyorsunuz Amerika'da patladı bu olay ilk. Sonra buraya da geldi. Gerçi önce bizde başladı desek daha doğru olur. Çünkü bizde sürekli bu konu gündeme geliyordu. TikTok'un kapanması ile ilgili. Neden de hep aynı tabii ki de. Amerika'nın nedeni ise veri ihlalinden dolayı. Amerika ve Çin'in arası kötü olduğu için böyle bilgilerin Çin'de olmasını istemiyor olarak. Daha mantıklı bir sebep Amerika'nın bunu yapması. Bizimkindense. Ve yasaklamak yerine denetleme gelmeli bence. Denetlenerek yapılmalı ve şöyle bir şey de var. Her şeyde şey olmamalı bence. Çünkü içerik üreticiler çocuk bakıcısı değiller. Kendi çocuğunuza kendiniz bakacaksınız. Etkilendiğini düşünüyorsanız o çocuğa küçük yaşta telefon, tablet vermemeniz gerekiyor. Zaten sosyal medya uygulamalarında yaş sınırı var. Belki şaşırdınız bunu duyunca. YouTube mesela normalde 13 yaş ve üzeri. Ama ailelerin sayesinde çocuklar YouTube izleyebiliyor. Normalde YouTube'da yaş sınırı var. Diğer uygulamalarda da aynı şekilde. Yani sorun ailede. Verilecekse de denetlemeli yani. Neye girdi, ne yaptığı denetlemeli belli bir yaşa kadar. Çünkü bu çocuk her şeyden etkilenebilir, şey yapabilir. Ama dediğim gibi YouTuber'lar da içerik üreticiler de çocuk bakıcısı değiller. Onlar özel içerik üretmek zorunda değiller onlar. Yaş sınırı var zaten dediğim gibi. Sonra da şey oldu, bilinenler bilir. Shorts'tan para kazanma özelliği geldi. Bu özellik gelince TikTok'taki bazı kişiler YouTube'a daha bir şey yapmaya başladı. TikTok'ta kısmında ama. Çünkü TikTok'ta izleme başına para yok Türkiye'de bildiğim kadarıyla. Ama Shorts'ta hem para kazanma açma hem de Shorts'tan para kazanma geldi. Gerçi ne kadar geldiği tartışılır çünkü. Uzun videoya göre çok az kazanmasalar da TikTok'a göre iyi kazanıyorlar. Çünkü bildiğim kadarıyla TikTok Türkiye'de içerik üreterek para kazanma yok. Canlı yayın ve sponsorluklarla kazanılıyor. Videodan para kazanmak isteyenler de Shorts'u TikTok'un aynı şekilde Shorts'a attı. O şekilde de ilerleyenler oldu. Ne diyeyim? Benim düşüncelerim bunlar. Yani kısaca düşüncelerim şunlar. Yasaklanmak yerine denetlenmeli. İçerik üreticiler çocuk bakıcısı değiller. Çocuklara özel içerik üretmek zorunda değil içerik üreticiler. Ve çocuk sahibiyseniz ya küçük yaşta telefon vermeyeceksiniz veya teknolojiyle uzak büyüteceksiniz. Ya da veriyorsanız da denetleyeceksiniz ne izliyor, ne yapıyor diye. Benim düşüncelerim bunlar kısaca. Yasaklamasındansa denetlemesini daha doğru buluyorum ben. Dediğim gibi. Bu video böyle oldu. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda.